Yeah, surprise motherfucker. Hadi ben gidiyorum. Haydi gidelim lo. Oo! Oo! <laughs> Abi. <laughs> Abi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün Survival Games'in hoş geldiniz arkadaşlar. Gomişi'deyiz ve bugün konumuz yok mu var? Zone 85 mapindeyiz, onu da söyleyeyim. Konumuz yeni texture pack ve bugün yaptığım şey derken şimdi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Biraz zaman geçsin. Gomiş'te şöyle bir 10 saniye falan mı ne, kimse birbirine dalamıyor işte o süre. O adamlar buraya alsaydı bence bizim için kötü, onlar için çok güzel olurdu. Allah'tan almadılar. Neyse tamam. İşte Texture Pack'in linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir şey istemiyorum karşılığında. Zaten 3200 aboneyiz. Zaten hepinize teşekkürler. 5000 abone de güzel büyük benim için büyük bir şekilde kutlayacağız da. Şey başladı değil mi? Bugün de ne oldu dersek festival gibi bir şey vardı. Bu arada jacket'lık yapıyorum. Yoksa başka bir şey yok. Tamam. Festival gibi bir şey vardı arkadaşlar. Kulaklık düşüyor bu arada. Çok gıcık oldum. Nasıl bir festival derseniz gençlik festivali mi? O tarz bir şey oldu. Nasıl yani? Sagopa Kajmer falan geldi. Çok güzeldi. İnanılmaz güzeldi. Hani böyle mikrofon aldık, konuştu, böyle videolar, fotoğraflar falan çektim. Hatta üşenmezsem videonun başına veya şuralara falan koyarım. Hızlandırılmış bir biçimde. Böyle adamlar falan geldi böyle. İşte bir alttan şarkılar falan geldi. Sagopa Kajmer. Adam ise işte iyi konuşamadım. Şey miydi? İstanbul Belediye Başkanı falan mı? Onlar falan geldi işte. Bayağı kişiler. Çok büyüktü şey. Bakırköy'de olduk. Burayı açtım ben açmamışım. Bakırköy'de oldu olay. Bakırköy'de falan şey yaptık. Sinan Erdem spor salonundaydık. Basketbol sahasıydı sanırım orası. Neyse. Bu arada kulaklığa çok gıcık oldum ben. <laughs> Şu an düşüyor. Heh. İşte oradaydık. Gerçekten çok eğlenceliydi. İşte belki siz de <laughs> gidersiniz oraya diye düşünüyorum ama gerçekten çok güzeldi. Sesi de zaten çok güzel Sagopa Kajmer'in. <laughs> Doğru mu söyledim ismini bilmiyorum ama güzel sesi var işte, ama fazla dinlemiyorum. Evet. Bu bir yalan değil. Gerçek, neyse tamam. Kop kop falan yaptık işte. Sonra otobüs okula bindik. Okulun oraya gittiğimizde böyle belediyenin otobüsleri aldı götürdü bizi işte. Arkadaşlarla falan takıldık. Güzeldi orası yani, eğlenceliydi. Çok eğlendik hatta.
Full iron set olmadık daha. <laughs> Bir ayakkabımız kaldı. Abi şu kulaklık düşmese. Bu arada ben gelmeden önce Vatan Bilgisayar'a uğradım. Oradan bir tane mousepad aldım. Şu an ondayım. Bu arada dediğim gibi açıklama kısmından texture pack'i bulabilirsiniz. Asi çocuk yaptığımda ona abone olursanız da sevinirim. Belki size de texture pack yapabilir. Yani güvenmiyorum da bokla çıkabilir. Yani hızlan.com'dan aldım yani. İşte gördüğünüz gibi şöyle ortalar falan turuncu renk üzerinde olmasını istedim. Pizzanın turuncusu falan işte. Default pack yaptım da bu fazla default'a benziyor. Bu normal şey ya. Editlenmiş bloklar değil mi? Aynen. Ben default yapmasını istedim ama canı sağ olsun. Neyse bu pack'i de çok hoşuma gitti gerçekten. Skin pack'te falan ayrı gönderdi ama skin... Ya ben işlerden anlamıyorum arkadaşlar. Texture pack yoksa kendim yapardım. Hiç kimse istemezdim yapmasını da. Sağ olsun zaten Emre Saat çok iyi yapmış. Bu arada kendi sesimi duyamıyorum, onu söyleyeyim. Kulak içi ve adım sesi mi geldi sanki. Neyse işte kulağımdan düşüyor gibi. Böyle ucu plastik gibi olanlar anlar benim demek istediğimi. Neyse işte skin pack ve şeyi ayrı linklerde yolladı. Bilmiyorum, herhalde bunu da skin pack bilmiyorum. İçine mi atacağım hiç herhangi bir fikrim yok arkadaşlar. Ne yapacağımı da açıklama kısmına yazabilirsiniz. Ay yorum kısmına pardon, açıklama kısmına. Anladınız işte. Ne yapacağım o texture pack'i ve o skin pack'i. Onu söylersiniz. Çocuğa da söyleyeceğim ama siz yazın yine de. Bu arada <laughs> tekrardan söyleyeyim. Texture pack'i açıklama kısmından bulabilirsiniz. İşte tamam. Ya bugün bayağı bir eğlenceliydi diyeyim ben size arkadaşlar. Çünkü ne bileyim. Abi bayağı bir sevindim ya aslında ya. Hiç kimse ya birkaç kişi diyordu Sagopa Kajmer falan gelecek diyorlar da. Ne bileyim hani dedikodu falan hani uydurmuşlardır diye şey yapmadım. <laughs> Bu arada Sagopa Kajmer'in önüne <laughs> bizim attığımız şeyler geldi böyle. Önüne demişim Sagopa Kajmer'in tam hani ayaklarının olduğu yerleri full bizim attığımız uçaklar falan geldi. Gerçekten güzeldi ya, çok eğlenmiştik. İşte öyle arkadaşlar, <laughs> başka bir şey yok. Abi şu kulaklığa ben küfür edeceğim resmen ama. Yani ana bacı düz gideceğim. Öyle böyle değil. Bu arada ben sanırım Team SG'deyim. Öyleyse abi. Kastı ve ben bu arada Team SG'deyim, biliyor musunuz? Büyük bir ihtimal şu anda Team SG'deyim arkadaşlar. Başımız sağ olsun. Yapacak başka bir şey yok. Neyse tamamdır. Heal şeyi de 6'da sanırım aynen. Sağ. Oo, çok korktum. Uf, ne kadar pro ya. Allah kahretsin, adam geldi. Team SG'deymişim lan ben. Allah kahretsin. Nasıl bakacağım ben Team SG'deyim falan diye.
Hay Allah belasını versin. Gel gel. Adam lagger. Oo, kolay oldu. Lokit yapmamı anlayamadım neden yaptım ama neyse. Heyecanlandım diyelim biz ona. Şöyle şöyle şöyle. Oo, oo abi kralsın. Abi yemin ederim kralsın ya. Şuna bak, pumpkin pie pizza yapmış ya. Abi çok güzel yapmış. Helal olsun ya. Bu arada bunlar aynısı da üst üste niye gelmiyor? Allah Allah. Ama çok epik yapmışsın ya. Adamsın ya. Ama şöyle yapsam. Allah Allah. O değil de çok güzel abi ya. Eline sağlık. Gerçekten çok güzel yapmışsın ya. <laughs> Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Tamam. İşte 4 kişi kaldık mı? Ha, deathmatch, tamam doğru. 2 kişi takım diye görmüştüm ben. Umarım öyle değildir. Hemen bir gidip bakmak istiyorum. Şöyle kuvvetleri şuraya alalım. Burada şöyle yaparsak. Adam mı gördüm ben? Hayır. İyi, bu FPS 60 FPS sabit alıyorum şu an. Çok güzel. Pek çok güzel aslında. Default olsa daha iyi olur ama yani ben bunu çok beğendim. Emeği var. Ona adamın dibi. Onlar çok teşekkürler. Dur, pizza yemek istiyorum ya. Pizza. Şöyle, oh. Götür götür götür, ne güzel. Çok da doyurdu ha bak. Adam ya. Şöyle bir saklanalım bakalım. Olali olali. Hadi bakalım. Aa, 3 kişi kalmışız canım. Oo, bunlar kapısını ben direkt almaya gideceğim. Oh. Yeah, surprise motherfucker. Hadi ben gidiyorum. Haydi gidelim lo. Oo! Oo! <laughs> Abi. <laughs> Abi ne oldu lan? <laughs> Abi adamlar şey yaptı lan. Adam öldü kendi. Abi çok kolay oldu ama gerçekten çok güzeldi ya. Ya adam yanarak öldü sanırım. <laughs> Neyse, <laughs> açıklama kısmında texture pack'i bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir texture pack için de hani güzel bir konuştum texture pack için güzel bir like patlaması gelirse iyi olur. Hemen atacağım videoyu zaten. Neyse, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.